Merhabalar, e, isim Hakim Acar, Şehriban Turizm Yetkilisiyim. E, Van'da seyahat acenta işletmeciliği yapıyoruz.
Şimdi biliyorsunuz Van'da son zamanlarda turizm e, bayağı gelişti. E, kaçak yollarla gelen turlar var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
E, bu konuda e, şu kaçak turlar e, çoğu yerde var ama Van'da gerçekten özellikle bu İranların tarafından yapılan turlar bayağı e, hem bizi hem de turizme yararıyor. E, özellikle kalitesiz e, ve niteliksiz turlar yapıyorlar. E, kültür turu amacı değil de sadece eğlence amaçlı turlar yapıyorlar. Adaya götürüp getiriyorlar ve adanın bir önemini, tanıtımını yapmadan geri getiriyorlar ve gelen kişi e, Van'ın tanıtımını iyi yapmıyor. Yani işte Van'da böyle bir ada var, e, misyonu budur, vizyonu budur veya şu tarihte yapılmış hiçbir bilgi edinmeden e, kendi memleketlerine, ülkelerine geri dönüyorlar.
Şimdi turizm denildiği zaman akla ilk ne geliyor?
Turizm deyince akla tabii ki döviz geliyor, para geliyor. Benim aklıma geliyor açıkçası.
Turizm, turizm faaliyetlerinde e, sadece gezmek, eğlenmek değildir herhalde, değil mi? Onun yanı sıra diğer faaliyetler de var.
Tabii ki yani.
Bu faaliyetler nelerdir?
Yani turizm açıkçası biz tam döviz getirisi demektir ama turizm tanıtımdır, e, gelişimdir, e, e, bir katkı payıdır, e, onun dışında sosyal hayattır, e, eğlencedir, e, turizm e, yenilenmedir, e, gelişimdir. Turizm budur yani, sadece gezmek değil yani açıkçası.
Sadece Van turlarınız yok. E, il dışı turlarınız da var. Bildiğim kadarıyla Van'da nadir insanlardan biri de sizsiniz.
Doğrudur.
E, hangi turlarınız var genellikle?
Ee, şu an Van'da tabii ki Van Gölü Havzası turlarımız var, Van turlarımız var. Onun dışında her hafta sonu çıkan Karadeniz Batum turlarımız var. Ee, Ege turlarımız var. Likya, Karya dediğimiz Ege Akdeniz bölgesi turlarımız var. İran turlarımız var. Her cuma çıkışlı, kesin çıkışlı İran turumuz var. Ee, Irak turumuz var. Ee, ve Eylül'den sonra da Avrupa ve Balkan turlarımız da başlayacaktır.
Van'da turizm faaliyetlerini ekonomik olarak düşüş yaşadığını, yaşadıklarını ifade ediyorlar. Peki sizde de böyle bir etki oldu mu?
E, Van'da turizmde yani şu bilet satan acentalar, Van'da altmışa yakın bir acenta var. Acenta TÜRSAB'a bağlı. Bu acentaların çoğu biletle geçiniyor ve bunların işte bazıları tur yapıyor. E, Birkaç tane acenta sadece İran pazarına çalışıyor. Kendini bir yere sıkıştıran acentalar e, veya da turizmciler e, ekonomi olarak düşüş yaşamış olabilirler ama e, tur yapan, bilet satan, araç kiralayan veya İran pazarına, Irak pazarına çalışan acentaların ekonomik yani bu sezonda bence kazandıklarını düşünüyorum. Çünkü verimli bir sezon oldu.
Son olarak, evet, son